Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Teşekkürler. Elektro bağlamamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen bölüm en son olarak bağlamamızın burguluk kısmını yapıştırmıştık. Burguluk kısmımız kurumuş. Bağlamamızın klavyesini yapabiliriz. Birlikte bağlamamızın klavyesini yapalım. Eşik payımız yerinde. Son bir tesviye daha geçtikten sonra bağlamamızın klavyesini yapacağız. Elektro bağlamalarda bağlamamızın sapını biraz daha ince yapıyoruz normal bağlamalara göre. Sahnede çalınacağı için uzun süre çalımlarda kullanıcıyı yormaması için bağlamamızın sapını biraz daha normal sazlara göre ince yapıyoruz. Çok abartmamak suretiyle. Tabi kullanıcıdan kullanıcıya değişiyor. Tam tersi olarak kalın klavye isteyen arkadaşlar da çıkıyor. Ama genel anlamda elektro bağlamaların klavyeleri normal bağlamalara göre biraz daha ince olmasında avantaj var. Uzun süreli kullanıldığı için yormaması gerekiyor. Artı bir de elektro bağlamalara en fazla beş tel takılıyor. üç telle çalanlar da var. İcabında bam takmadan üç tel takanlar var. Ben de o şekilde yıllarca kullandım üç telle hiç bam takmadan. O yüzden bağlamamızın klavyesi fazla çekmiyor. O yüzden de yani fazla tel takmadığımız için ince yapabiliriz. Sap atmaz. Normal bağlamalara göre daha çekim az olacak. Tesviyemiz tamamdır. Yeniden mastarımızda bir kalınlığına bakacağım. Biraz fazlalık var gibi.
Elektrolarda boğaz kısmını otuz bırakıyorum ben. otuz milim. Üst eşiğimizin yan taraflarından da yine yirmi altı, yirmi altı buçuk, en fazla yirmi yedi. yirmi yedi bırakabiliriz. Mastar kenarlarını ince uçlu bir kalemle çizmekte fayda var. Sıfıra yakın çizilmesi için. Önceki mastarımızdan yola çıkarak sap kalınlıklarını çizeceğiz. Bu elektro bağlamamızı siyah bir bağlama yapacağız. Siyah elektro olacak. Siyah elektrolarda da siyah polyester boyası kullanacağım ben. Değişik bir bağlama e, yapma şekli çıkartacağız birlikte. Kaplama yerine siyah polyester kullanacağız. O yüzden ona, ona göre kalınlıklarını ayarlayacağım ben. Bir milim daha düşük kaplama payını düşeceğiz. Şeritlik bir iş kalmamış. O yüzden ben elektrikli prenya ile kenarlarını düşürteceğim. Evet. Kumpasla bir bakalım şimdi.
Evet. Üst eşiğimizin boğaz kısmını yirmi altı buçuk olarak bıraktım. Polyester payıyla birlikte yirmi yediye çıkacak. Boğazımızı da otuza göre ayarlayacağız. Şimdi önce sap arkasının kalınlığını da çizip alacağız. Klavye payımız da var. Burası da iki buçukta kalmış. Tamamdır. Güzel. Burası otuz iki geliyor. Bunu otuza düşürteceğim ben.
Elektromuzun klavyesini kaba olarak şeritte etrafını incelttik, aldık, ölçüye getirdik. Geri kalan kısmını mastarla ve törpüyle incelteceğiz. Tam ölçüsüne getireceğiz. Öncelikle boğazları ölçüye getireceğim.
Elektro bağlamalarının klavyelerin sapını yaparken ölçümüzden çıkmamamız gerekiyor. Niye? Çünkü fix tablamız var burada. Eğer buradan ölçümüz kayarsa teller dışarı çıkacaktır. O yüzden mastara uygun şekilde bağlamamızın klavyesinin sapını yapmamız gerekiyor. Kuru bağlamalarda öyle değil. Eşiği sonradan koyduğumuz için birazcık bir iki milim sağa sola kaydırabilirsiniz. Ee, tellerin çıkmaması için mastara getirebilirsiniz ama elektroda öyle bir şey yok. Bağlamamızın sapını yaparken, elektro bağlamamızın sapını yaparken ölçüden kesinlikle kaymamamız gerekiyor. Onun dışında elektro yapımı kuru bağlamalardan daha kolay geliyor bana arkadaşlar. Çünkü risksiz. Kuru bağlamalarda akustik sesi yakalamak için, o tınıyı yakalamak için bayağı bir performans sergilemeniz gerekiyor. Ama elektro bağlamalarda o değil. Ölçülerimiz sağlam olduktan sonra hiçbir sıkıntı olmaz elektroda. Elektro bağlamada zaten tınıyı öldürüyoruz. Tını olmaması gerekiyor. Manyetiklerin ses alması gerekiyor. Bağlama sesi çıktıktan sonra manyetikler zaten işi bitiriyor. Ama kuru bağlamalar her zaman risklidir. Kaliteli ağaç kullanmak gerekiyor. Önce sap kenarlarımızı tertemiz yapacağız. Normalde klavyeleri sapları takmadan önce planyede onu sıfırlıyorduk. Ama bunları kurusun diye önceden <clears throat> hazırlayıp yaptığımız bağlamalardan yaptım ben. elli tane altmış tane teknenin sapını kapağını takıyorum ben. Bekletiyorum. İçlerinden ikişer tane, üçer tane seçip siparişlere göre bağlamaları tamamlıyorum. O yüzden sıfır ölçüde bırakmıyorum kurumaya bıraktığım bağlamaları. Elektromuzun boğazını otuza ayarladık. Üst eşiğimizin boğaz kısmında yirmi altı buçuk şu an. Ufak bir zımpara tesviyesi ve polyesterle tam kıvamında olacak. Evet. Yıllarca sahne yaptığım için sahne yapan arkadaşlarımın duygularını aşağı yukarı biliyorum.
O yüzden bağlamalarımı yaparken onları hissederek yapmaya çalışıyorum. Özellikle bağlama klavyeleri sahnede çalışan arkadaşlarımı çok yoruyor. Özellikle ince klavye seçiyorlar. Yine bağlamamızın sapını yaparken sadece yanlarını değil, diğer kısımlarını da mastarla yapmak gerekiyor. Bağlamamızın klavyesini yaptım. Şimdi tekne kısmındaki boğazın fazlalıklarını da alacağım. En iyi mastar gözdür. Şöyle gözümüzle devamlı kontrol ederek.
Evet, bağlamamızın boğazında tesviye ettik, temizledik. Şöyle tertemiz çıktı. Şimdi burguluğumuzu da yaptıktan sonra bağlamamızın klavyesini tamamlamış olacağız. Son bir göz gezdirelim şöyle. Tesviye yapalım. Kabasını. Evet. Tertemiz oldu şimdi boğazımızda. Teknemizin ağacını da sıfırlamadan bitirmiş olduk. Yine yanaklardan otuz ve arka kısımdan yirmi dokuz yaptım ben bunu. bir iki milim klavye payımız da olacak. Onunla birlikte otuz veya otuz bir gibi bitmiş olacak. Klavyemizin şöyle burgulunun uç kısmında ufak bir fazlalık görünüyor.
Bağlamamızın klavyesini bitirmiş olduk. Teknemizin birleşim yerlerindeki kalan boşluklarımızı da dolgu yapacağız bugün. Dolgumuzu da yapalım. Ondan sonra da bugünkü videomuzu sonlandıracağız. Teknemizin arkasındaki birleşim yerlerini ben siyah polyesterle önce bir geçeceğim böyle. Boşluklar varsa dolsun. Yapışmamış yerler kalmış olabilir. Boşluk kalmış olabilir. Polyesterimiz her tarafa akacak. En ince boşluğa kadar dolduracak. Sonra üzerine ben ağaç tozuyla takviye yapacağım. Yine siyah polyesterden yaptım. En ince boşluklara kadar gider. Bağlamanın arkasındaki takozu da böylelikle sağlamlaştırmış olacağız. Evet, şimdi ağaç tozuyla ben biraz takviye yapacağım. Böylelikle bugün elektro bağlamamızın kaba işçiliğini bitirmiş olduk. Bir dahaki videolarımızda elektro bağlamamızın ince işçiliğine geçeceğiz. İnce detaylarını yapacağız.
Ve elektroda bilinmeyenleri, bütün incelikleri sizlerle paylaşacağım. Daha önce de söylemiştim. Elektroda kendi buluşlarım olan bazı ayrıntılar var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Özellikle siyah polyester kullandım. Bağlamamız siyah olacağı için. Bu kısım zaten görünmeyen kısımlardan. Kaplamanın altında kalan kısımlar. Ama yine de siyah polyesterle yaptım. Bu dolgularımızı da yine biraz üstte kaba şekilde bırakıyoruz. Polyester donduğu zaman içine doğru çekiyor. Alçalıyor seviye. O yüzden yüksek bırakıyoruz her zaman. Bağlamamızın arka takozundaki boşlukları da doldurduk. Şimdi kurumaya bırakacağız bunu. Yine kuruduktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, cümleten hoşça kalın. Kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız.